Nasıl ya? Tak diye geliyor ki böyle kalıyorsunuz. Ne oluyor? Müthiş. Hatta ikinci kuralda çok çok kötü bir film izliyor olurduk. Bir kez daha tebrik ediyorum. <laughs> Çok seviyorum. <laughs> Koltuğa çakılıp kalırsınız. Belki birazcık sinir olmamdan kaynaklı da. Her ay bir yönetmeni ve o yönetmenin önemli filmlerini anlatacağım. Yeni seriden merhaba. Serinin ilk videosu olacağı için öncelikle bu serinin nasıl bir seri olacağından bahsedeyim. Ben 95 yılında doğdum. Şu anda 27 yaşındayım. Benim yaş skalamda olan insanlar genelde 90'ların ve 2000'lerin başlarının kült filmlerine çok fazla hakimler. Neredeyse büyük bir çoğunluğunu izlemişler. Ama maalesef ki 2000'ler sonrası doğan nesil 90'lar ve 2000'lerin başındaki kült filmlere çok fazla hakim değiller. Aynı şekilde bizler de 80'ler, 70'ler ya da önceki 60'lar, 50'ler, 40'lara çok fazla hakim değiliz. Aslında herkes kendi dönemi ve belki de kendi döneminden bir dönem öncesine ait olan kült filmleri çok fazla duyuyor ve onları tüketiyor. Ama maalesef ki bizden çok çok geride olan filmleri çok fazla izleyemiyoruz. Ama bir yandan da çok fazla film var. Ve bu filmlerin arasında önceki dönemlere ait diye izlemediğimiz ama gerçekten kült olmaya hak kazanmış çok iyi filmler var. Ve aynı zamanda eski yapımların yönetmeni olsa da çok iyi yönetmenler var. Ben de açıkçası bunların bazılarını kaçırdığımızı ya da bizden sonraki neslin ya da bizden önceki neslin de belki de kendilerinden önceki neslin filmlerini kaçırdığını düşünenlerdenim. Ben olabildiğince hem kendi dönemimdeki hem de kendi dönemimden önceki filmleri izlemeye çalışıyorum. Ama günlük hayatta tabii ki de çok önemli sayılan filmleri gözden kaçırabiliyoruz. Önceki dönemlerden olup çok iyi olduğunu bildiğimiz, duyduğumuz filmleri ya da duymadığımız ama buradan öğreneceğimiz filmleri ya da önceden izlediğimiz, çok keyif aldığımız ama bir kez daha izleyip hafızalarımızı tazelesek çok güzel olan filmleri sizler için olabildiğince derlemeye ve onları paylaşmaya çalışacağım. Bu konsepte de her ay bir yönetmenin filmleri üzerinden gitmek istedim. O bir ay boyunca ben de o yönetmenin en önemli filmlerini izlemediysem en baştan izleyeceğim. İzlediysem de tekrardan izleyip kendi hafızamı da tazelemiş olacağım. Belki sizler için de bu keyifli bir yolculuk olur ve sizler de bir ayınızı o yönetmenle geçirmek isteyebilirsiniz. Hem yönetmene dair bilgiler vereceğim, hem yönetmenin filmlerine dair genel bir bilgi verip sonra da en önemli filmlerinden birazcık detaylı bahsedeceğim. Böyle bir içeriğin ilk ayına tabii ki de en sevdiğim yönetmenle başlamak istedim. İlk ayımız David Fincher ve filmleri. Aslında David Fincher 8 yaşından itibaren babasının kamerasıyla birçok film çekmeye başlıyor. Küçüklüğünden başlayan bu yolculuğu da Bize günümüzde birçok kült film bırakıyor. Aslında Fincher filmleri gerilimin filmin sonuna kadar azalmadığı, sonuyla da yüzünüze tersten çarpan bir tokat. Öyle bir tokat ki gerilimin olmadığı filmlerde bile o tokadı yüzünüzde hissedebiliyorsunuz. Karakterlerle ve olaylarla sizi her zaman arada bırakmayı başarıyor. Gerilimi de hiçbir zaman cümlelerle vermiyor. Işık, müzik ve pürüzsüz kadrajlarıyla aslında bir sözden kat be kat daha fazla gerilimi size vermeyi başarıyor. Aslında gerilimin matematiğini çok iyi çözmüş bir yönetmen ve bu matematiğin en önemli noktasının da insan yapısı olduğunu fark etmiş ve filmlerinde genelde bu insan yapısı, insan psikolojisi, varoluşu üzerine kuruyor. O yüzden de aslında Fincher'ın filmlerinde ilk izlediğinizde böyle wow sonu nasıl da öyle gerçekten çok şaşkınım diyorsunuz ama ikinciye izlediğinizde içerideki o bütün sofistike anlamları yavaş yavaş fark etmeye başlıyorsunuz. Aslında çok katman katman filmler yapıyor Fincher. Çekim olarak dediğim gibi ışığı çok ustalıkla kullanıyor. Bunun yanı sıra genelde geniş açı filmler çekiyor Fincher. Ona göre çok önemli anlar varsa yakın kadrajlar kullanılmalı ki o kadrajın önemi ortaya çıksın. Ki geniş açı olmasına rağmen bile gerçekten olayın içinde çok fazla hissediyorsunuz ve gerilimi buna rağmen de doruklarında yaşıyorsunuz. Fincher'ın filmlerinin hepsi benim çok sevdiğim filmler olduğu için açıkçası ben burada ve sonraki yönetmenlerin filmlerinde de filmleri sevme sırama göre sıralamayacağım. Yıllarına göre sıralayacağım. Yani birinci sırada olan filmi en çok beğendim ve hemen onu izleyin gibi bir şey değil. Olabildiğince yıllarına göre daha benden bağımsız olarak sıraladım aslında. İlk filmimiz 1995 yılında çıkan ve gerçekten herkesin kült sayabileceği Seven filmi. Puanı 8.6 olan bu filmde Morgan Freeman ve Brad Pitt oynuyor. Zaten Brad Pitt Fincher'la sanki özel bir anlaşma yapmış gibi Fincher filmlerinin değişilmez parçalarından olan bir oyuncu. Şöyle ki oynamadığı bazı filmlerde bile aslında ilk başta Brad Pitt'i düşünüp sonradan başka bir oyuncuya karar veriyor. Seven filmi oburluk, açgözlülük, tembellik, kibir, şehvet, kıskançlık ve öfke olan 7 ölümcül günahı temeline alıp cinayetler işleyen bir seri katili ve onu yakalamaya çalışan iki dedektifin hikayesini anlatıyor. Ama öyle ki seri katilimiz arkasına bıraktığı notlar dışında tek bir ipucu dahi bırakmıyor. Morgan Freeman emekli olmasına 7 gün kalan usta bir dedektifi canlandırırken Brad Pitt ise David Mills karakterini, yani o bölgeye yeni atanan, daha yeni olan bir dedektifi canlandırıyor. Bu iki dedektif birbirlerinden tamamen farklılar. Somerset bu zamana kadar gördüğü bütün ölümlerden payını alıp bu acıdan uzaklaşmak isterken Mills ise daha mesleğinin çok başında olduğu için fazlaca istekli ama bir o kadar da kontrolsüz. Bu iki dedektif katilin elinde maalesef ki oradan oraya sürükleniyorlar. Aslında bu film benim izledikten sonra Şey olur ya böyle koltuğa çakılıp kalırsınız. Nasıl ya? Nasıl ya diye. Bazen böyle o duygu o kadar yoğun olur ki hatta gözünüzden yaşlar akmaya başlar. Hani çünkü o da size, ya işte aslında tam demek istediğim bu Fincher'la ilgili. Yani o yüzünüze tokat öyle bir tak diye geliyor ki böyle kalıyorsunuz, sonra bir anda yaşlar boşanıyor gözünüzden. Ve Seven'da benim bunu en yoğun hissettiğim filmi diyebilirim bence. Diğer bütün filmleri arasında en yoğun hissettiğim filmi. Aslında Seven'a dair daha söylemek istediğim birçok inceleme, konuşmak istediğim bir sürü şey var. Ama maalesef ki filmlerin hepsini belli bir şekilde spoiler içermeden vermeye çalışacağım. O yüzden de belli bir yere kadar söyleyeceklerimi söyleyeceğim. Genel olarak buradaki içeriğimdeki filmler, filmin birazcık daha anlamanız ve izlemediyseniz de bu filmleri izlemeye yönelmeniz için olan şeyler. O yüzden de spoiler içeren şeylerden bahsetmek istemiyorum. Filmin iki ana oyuncusundan bahsettim. Katilden bahsetmedim. Örneğin <laughs> spoiler olmasın diye yine. Ki bu film ilk çıktığı zamanlarda seri katilimizi canlandıran oyuncunun adı hiçbir yerde geçmiyormuş. Öyle ki başta filmin başında isimler geçerken orada bile adı yokmuş. Etkisi düşmesin diye. İnsanların dikkatini çekmek için onların omuzlarına dokunmanız artık yeterli değil. Onlara bir balyozla vurmanız gerekiyor. İkinci filmimiz The Game. 1997 yılında çıktı bu film. 7.7 puana sahip olan bu filmde Michael Douglas ve Sean Penn oynuyor. Zengin bir bankacı olan Nicholas, uzun süredir görmediği, kendisinden de taban tabana zıt olan kardeşiyle bir yemek yiyor. Ve kardeşi ona doğum günü hediyesi olarak bir oyun davetiyesi veriyor. Hayatına belki de birazcık değişiklik katacağını düşünerek oyuna başvurusunu yapan Nicholas'ın hayatı bir anda tepetaklak oluyor. Eğleneceğini düşünerek girdiği bu oyunda bir süre sonra gerçeklik algısını tamamen kaybeden Nicholas, çevresindeki herkesi ve her şeyi sorgulayarak hayatta kalmaya çalışıyor. Aslında filmin en güzel yanlarından birisi ki Fincher'ın çoğu filminde de bu var. Biz o karakterle bir halde izliyoruz filmi. Nasıl diyeyim? Bazı filmlerde şöyledir. Biz daha fazla bilgiye sahibizdir. Ana karakter bizden daha az şey biliyordur. Ve zamanla o karakter bizim bildiğimiz bilgileri de öğrenmeye başlar ya. Fincher'ın filmlerinde çoğunluk olarak biz ana karakter ne biliyorsa o kadar şey biliyoruz ve her şeyi sonunda o karakterle birlikte öğreniyoruz. Fincher'ın çoğu filminde böyledir. Bu filmde de yine aslında bunu yoğun olarak görüyoruz. O yüzden de gerilim hiç inmiyor. Yani biz Nicholas gibi ne oluyor? Hangisi gerçekti? Şimdi ne oluyor? Bu oyunun amacı ne? Bu oyun bitti mi? Bitiyor mu? Bunlar kim? Kaç kişiler? Bu soruların hepsi Nicholas'la birlikte bizim beynimizde de dönmeye devam ediyor filmin sonuna kadar. Nicholas aslında tam olarak hayatın oyununa giriyor. Kardeşinin de dediği gibi her şeyi olan bir adama ne hediye verebilirsin? Üçüncü filmimiz 1999 yılında çıkan Fight Club.
8.8 puana sahip olan bu filmde Edward Norton, Brad Pitt, Helena Bonham Carter oynuyor. Kapitalist yaşam tarzına sıkışıp kalmış, aynı zamanda uyku sorunu çeken baş kahramanımız, işi nedeniyle kullanat ürünler ve hayatlar arasında gidip gelirken bir gün Tyler Durden'la karşılaşıyor. Tyler aslında bir sabun satıcısı ama baş kahramanımıza göre oldukça sıra dışı bir karakter. Baş kahramanımız Tyler'la Fight Club yani dövüş kulübü adını verdikleri gizli bir topluluk oluşturuyorlar. Fight Club'ın ilk kuralı kimseye Fight Club hakkında konuşmamak. Hatta ikinci kural da kimseye Fight Club hakkında konuşmamak olsa da bu topluluğa katılım gün be gün artmaya başlıyor. Başta herkesin rahatlamak için geldiği dövüş kulübü zamanla başka bir hal alıyor. Tüketim toplumu, bu toplumun köleleri, kapitalist sistemin dayatmaları üzerine sık sık değinen film, her şeyi ilk izleyişte çözemeyeceğiniz bir film. Filmin genel yapısı, içindeki replikleri ve o büyük güzel finaliyle gerçekten kült olmayı hak etmiş filmlerden. Marla'nın hayat felsefesi bana söylediğine göre ölmeye her an hazır oluşu. Marla'nın hayatındaki trajedi ise ölmüyor oluşu. Dördüncü filmimiz 2002 yılında çıkan Panic Room. 6.8 puana sahip olan bu filmde Jodie Foster ve Kristen Stewart'ın çok çok küçüklüğünü görüyoruz. Eşinden yeni boşanan Meg, küçük kızıyla birlikte şehirde 3 katlı çok büyük bir eve çıkıyor. Ve bu evde aslında Meg'in yatak odasında bir önceki sahibi tarafından yaptırılmış panik odası denilen bir oda var. Bu odaya dışarıdan girebilmek mümkün değil. Kendi ayrı havalandırma sistemi var. İçeride bütün evi gören kameralar mevcut ve aynı zamanda kendisine ait özel bir hattı var. Şöyle ki kızıyla birlikte taşındıktan sonra bu eve gecenin bir yarısı başka insanların girdiğini fark ediyor Meg. Ve hemen koşup kızını da alıp ikisini bu odaya kapatıyor. Bundan sonraki kısımda gerçekten tamamen bir dışarıyı bir içeriği gördüğümüz, gerilimin filmin sonuna kadar hiç ama hiç düşmediği bir film izliyoruz. Şöyle ki konuya baktığınızda aslında ne kadar gerilimli olabilir, işte çok sıradan bir konu diye düşünebilirsiniz ki büyük ihtimalle bu filmi Fincher çekmeseydi çok çok kötü bir film izliyor olurduk diye düşünüyorum. Ama Fincher'ın kullandığı yine o açılar işte öyle kadrajlar, öyle çekimler kullanmış ki gerçekten o gerilim hiç düşmüyor. Yani sanki içeride Meg'le kızı yok da siz varsınız. Ha, bu arada bir de kızı üzerine şeker hastası ve ilaçları da tabii ki de dışarıda kalıyor. Yani son ana kadar gerçekten tekrar tekrar söylüyorum ama tempo hiçbir şekilde düşmüyor. O anneyle kızın oradan kurtulup kurtulamayacakları, Tam olarak ne olacağı, bu hikayenin nerede sonuçlanacağını siz de onlar kadar heyecanla ve gerilimle bekliyor oluyorsunuz. Bütün bunlardan dolayı da aslında ben 6.8 puanı hak ettiğini düşünmüyorum. Bence puanı daha yüksek olmalıydı. Beşinci filmimiz 2007 yılında çıkan Zodiac. 7.7 puana sahip olan bu filmde Jake Gyllenhaal, Mark Ruffalo ve Robert Downey Jr. oynuyor. Bu film aslında gerçek bir olaya dayanan bir film. Amerika'da 1960'lı yılların sonunda bir dizi cinayet meydana geliyor. Bu cinayetler o zaman tabii ki herkes tarafından çok biliniyor. Çünkü katil bütün gazetelere bir dizi mektup yolluyor. Bu mektupta da cinayetlerin nasıl işlendiğini anlatan, cinayetlere dair detaylar veren, kimi nerede nasıl öldürdüğünü anlatan şifreli mektuplar bulunuyor. Öyle ki bu mektuplar günümüzde bile hala tamamı çözülebilmiş halde değil. Bu mektupların yollandığı gazetelerden birisinde karikatürist olarak çalışan Robert, bu cinayetleri bir saplantı haline getiriyor ve onları çözmeye çalışmak için gerçekten çok ama çok fazla bir çaba gösteriyor. Daha sonrasında da sürece dair öğrendiği her şeyi bir kitap haline getiriyor. Ve biz de aslında bütün film boyunca bu kitabın yazılış sürecini, yani oraya kadar, yazılıp bittiği yere kadar olan kısmı görüyoruz. Ama tabii ki sadece yazılış kısmını görmüyoruz da yazmaya başlayana kadar, onu o noktaya kadar neler getirdi, katilin ilk gönderdiği mektuplardan itibaren bir dedektiflerin bakış açısıyla, bir Robert'ın bakış açısıyla olayı daha derinlemesine görmeye başlıyoruz. Film aslında ayrıntılar arasında boğulup son ana kadar da hiçbir şeyden tam olarak emin olamayacağınız bir film. O yüzden de aslında her şey çok güzel bir zemine oturtulmuş ve bu yüzden de çok ustaca tasarlanmış. Tekrardan buradan Fincher'ı bir kez daha <laughs> tebrik ediyorum. Fincher'ı sanırım genel olarak filmlerinde de tebrik etmek istediğim bir konuda zaman geçişlerini çok güzel gösteriyor oluşu. Mesela bu film aslında çok güzel bir örnek ona. Zodiac'ta tabii ki aradan aylar geçiyor, bir süre sonra yıllar geçmeye başlıyor. Hatta 3 yıl gibi bir süre var arada geçen ve biz o sürenin geçişini nasıl görüyoruz biliyor musunuz? Bir binanın yapımının hızlandırılmış haliyle ve çok yüksek, yani neredeyse rezidans gibi binadan bahsediyorum. Ve biz onun böyle en başından başlayarak son haline kadar görüyoruz. Müthiş bir zaman geçişi. Yani hayran olmamak elde değil. Fincher'ı çok seviyorum. <laughs> Altıncı filmimiz 2008 yılında vizyona giren The Curious Case of Benjamin Button filmi. 7.8 puan olan bu filmde Brad Pitt ve Cate Blanchett başrolleri paylaşıyor. Savaşta oğlunu kaybeden kör bir saatçi zamanın tersine aktığı bir saat yapıyor. Savaşta kaybettiğimiz çocuklarımız belki de bu sayede eve geri dönerler. Belki de benim oğlum da dönebilir diyor ve tam o andan sonra bizim için de zaman bir karakter üzerinden geriye doğru akmaya başlıyor.
Aslında iş tamamen gerçeğe dayalı bir iş değil. O yüzden de fantastik de birçok öge bulunuyor. Bu da onlardan birisi. Bu saatle birlikte birinin hayatı etkilenmeye başlıyor. Aşağı yukarı o zamanlarda doğan Benjamin Button ise bu yüzden yaşlı doğup genç olarak ölüyor. Doğumu sırasında annesini kaybeden Benjamin'i babası gördüğü anda dehşete kapılıyor ve onu gidip bir huzur evinin kapısına bırakıyor. Huzur evinde büyümeye, yani daha doğrusu gençleşmeye başlayan Benjamin'in hikayesini izliyoruz. Daha sonra oradan ayrılıp hayatında farklı deneyimler yaşıyor ve sonrasında tekrardan kürkçü dükkanı olan huzur evine dönüyor. Küçük yaşlarındayken, yani ona göre 7 ama bedenine göre asla 7 olmayan yaşlarda Daisy adında küçük bir kızla karşılaşıyor ve Daisy ile çok güzel bir arkadaşlık kurmaya başlıyorlar. Yıllar geçtikçe bu mektuplaşmalara dönüyor, hayat ilerledikçe kopuşlar yaşanıyor ve tamamen huzur evine geri döndüğü zaman Daisy ile tekrardan karşılaşıyor. Yani hikayenin kendi içinde o farklılığı çok güzel ve bence çok güzel bir şekilde işlenmiş. Ama o aşk da çok güzel. Yani ya durum o kadar garip bir durum ki gerçekten her şeye çok üzülüyorsunuz. Yani ben gerçekten filmin çoğu yerini gözlerim dolu dolu izledim. Tekrardan izlediğimde de hala aynı duyguları yaşıyor olabilmem de bana gerçekten çok garip geliyor. Benim Brad Pitt'in en sevdiğim filmlerinden birisi. Ve bence gerçekten herkesin de mutlaka izlemesi gereken tatlı ve sıra dışı bir hikayesi var. Aslında film bize bütün yapısı itibariyle şunu söylemek istiyor. Tersten de başlasanız, düzden de gitseniz maalesef ki hiçbir şey değişmiyor. Hayat yine hayat, yine üzülüyorsunuz, yine birilerini kaybediyorsunuz ve yine ölüyorsunuz. Hayat işte. Bazen de Benjamin'in dediği gibi. Bazen hayatımızı yakaladığımız fırsatlar belirler, bazen de kaçırdıklarımız. 7. sıradaki filmimiz ise 2010 yılında vizyona giren The Social Network filmi. 7.8 puan alan bu filmde Jesse Eisenberg, Andrew Garfield ve Justin Timberlake rol alıyor. Bu film aslında bir biyografi filmi. Dünyanın en çok kullanıcıya sahip olan sosyal ağının, yani Facebook'un kuruluşundan bahsediyor. Mark Zuckerberg tabii ki de başrolde onu görüyoruz. Ve aslında da bütün bu kuruluş sürecinde, yani Harvard'daki o dahi çocuklardan başlayıp da milyonlar kazanmaya başladıktan sonra bozulan o aralar, yapılan kötü anlaşmalar ve girilen birçok mahkemeden bahsediyor. Film bize bütün bu süreci gösteriyor. Yani yer yer Mark Zuckerberg'e çok sinir oluyorsunuz. Ama bir yandan da onun kibirli bir dahi olduğunu da kabul etmek durumunda kalıyorsunuz. Film benim o dönem izlediğimde gerçekten çok hoşuma giden bir filmdi. Ama tekrardan izlediğim zaman sanırım bu tarz yapılan filmlerde bir tık daha güzel olduğunu düşündüğüm bazı filmler ve diziler olduğu için ikinci izlediğimde bana aynı zevki vermedi. Ama yine de Fincher'ın en çok konuşulan filmlerinden olduğu için ve bu alanda öncü niteliğinde bir film olduğu için de mutlaka paylaşmak istedim. Ha bu arada oyunculuklar gerçekten çok güzel. O yüzden de belki birazcık sinir olmamdan kaynaklı da, birazcık bir fazlasıyla sinir olmamdan kaynaklı da ikinci izleyişimde şu an aynı zevki alamamış olabilirim. Bu da aslında filmin kötü değil, çok iyi olduğunu gösterir. <laughs> İnsanoğlu çiftlikte yaşadı, şehirlerde yaşadı, şimdi de internette yaşayacak, demiş Mark Zuckerberg. Maalesef de artık günümüzde doğru. Şimdi geldik 8. yani son filmimize. 2014 yılında çıkan Gone Girl filmi. 8.1 puana sahip olan bu filmde Rosamund Pike ve Ben Affleck başrolleri paylaşıyor. Evliliğinde gerçekten kötü zamanlar yaşayan Amy ve Nick'in hikayesini yüksek bir gerilimle izliyoruz. Nick bir gün komşusundan bir telefon alır. Bu telefonda kedilerinin dışarıda olduğu söyleniyordur. Ve Nick hemen hızlıca eve gider. Bir bakar ki evin kapısı sonuna kadar açık. Sonra eve girdiğinde salondaki orta sehpanın paramparça olduğunu görür ve bakar ki Amy evde değildir. Aynı zamanda o günde evlilik yıl dönümleridir. Ve Amy ile Nick arasında yıllardır süren bir bulmacaya dönüşen hediyeleşmeler vardır. O yüzden de Amy kaybolduktan sonra Amy'den farklı farklı zamanlarda notlar gelmeye başlar. Aslında önceden hazırladığı notlar gelmeye başlar. Nick bir yandan dedektiflere karısını bulabilmeleri için yardımcı olmaya çalışırken bir yandan da Amy'nin evlilik yıl dönümü için önceden hazırladığı sürprizdeki notlar farklı bir hal almaya başlayınca kendisini korumak zorunda hisseder. Çünkü Nick bir anda karısının katili konumuna düşecektir. Karısı bulunamamaktadır ve her işarette Nick'in karısını öldürdüğünü göstermektedir. Film iki parttan oluşuyor. İkinci parttan şu anda bahsetmeyeceğim ama ilk partın sonuna geldiğinizde gerçekten hala, ya ki bu uzun bir zaman sürüyor. Hala hani en başta demiştim ya, sizi hep arada bırakıyor. Nick iyi mi kötü mü? Nick karısını öldürdü mü öldürmedi mi? Amy şu anda nerede? Bu sorularla ilgili hep arada kalıyorsunuz. Bu arada film bittiğinde bile bence hala arada kalıyorsunuz. <laughs> Hala kim haklı, kim haksız çok arada kalıyorsunuz. Ama evliliğin çok güzel işlendiği ve bunu psikolojik açıdan çok overdose'larda işliyor olsa da yine de o küçük nüanslarında evlilikle ilgili çok güzel detaylar veren bir film olduğunu düşünüyorum. Evlilik aslında bir pranga mıdır? Zamanla insanlar birbirlerini hissettiklerini kaybederler mi? Ve bu bir anda bir işkence halini mi alır?
Birbirlerinden kaçmak isteyen iki insan mı olursunuz zamanla? Bunları görebileceğiniz bir film. Ama tabii ki dediğim gibi bunları yine yüksek gerilim yaratması için çok overdose durumlarda kullanmış. Sonuçta iki insan birbirlerini sevdikleri halde bir ilişkiyi yürütemiyorsa işte asıl trajedi budur. 8 tane güzel filmden bahsettikten sonra Fincher'ın yakın zamanda yaptığı bir dizi var. Mindhunter. Zihin Avcısı. Netflix'te bulabilirsiniz. Benim en sevdiğim diziler arasında yine gerçek bir hikayeye dayanıyor. Aslında seri katillerle konuşarak suç psikolojisi kavramını ortaya çıkaran iki dedektifi ve onlarla birlikte çalışan bir psikoloğu anlatıyor. Hem psikolojiyle çok yoğun bir ilgisi olduğu için hem de yoğun bir şekilde suç içerdiği için benim yine çok ilgimi çekmiş bir dizi oldu. Sizin de ilginiz çekerse ona da bakabilirsiniz. Gerçekten o da yine son derece güzel ve Fincher yapımı olduğunu belli eden bir dizi. Umarım bu 8 filmi de beğenmişsinizdir. Aralarından izlemedikleriniz varsa belki onları izlemek istersiniz. Ya da izlediğiniz ama ben şimdi anlattıktan sonra ay bir kez daha izlesem dediğiniz varsa da belki de onları açıp izlersiniz. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.